Merhaba arkadaşlar. Bugün beceri temelli sorularla yine devam edeceğiz. Beceri temelli soruların çözülmeyen kısmının kalmamasını istiyorum. Bu nedenle bugün örnekler yapacağız. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Evet, soruyu okuyalım. Periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre dizilirler ve oluşan düşey sıralara grup, yatay sıralara ise periyot dendiğini hatırlıyoruz zaten. Üçgen, yuvarlak ve kare ile aşağıdaki şekiller gösterilmiş arkadaşlar. Buna göre üçgen ve kare aynı gruptaymış, yuvarlak ve kare aynı periyottaymış, atom numarası en küçük olan ise üçgenmiş. Buna göre bu elementlerin periyodik sistemdeki yerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi şıkları eleme yöntemiyle gidelim. Yuvarlak ve kare aynı periyottaysa, yani periyot demek ne demekti arkadaşlar? Yataydı. Bu nedenle B seçeneğimizi eledim. Ee, C seçeneğimiz kalsın. A seçeneğimiz kalsın. Ee, D de kalsın. Üçgen ve kare aynı gruptadır. Grup demek düşeydi arkadaşlar. Bu nedenle Adana ve Bursa şıkları da gidiyor. Geriye C ve D kalıyor. Atom numarası en küçük olan üçgendir. Soldan sağa ve yukarıdan aşağı doğru gidildikçe atom numarası arttığına göre arkadaşlar en küçük olan C şıkkındaki üçgen şekli olacak. Yani doğru cevabımız birinci soruda Ceyhan olacak. İkinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir okuldaki malzeme dolabında özdeş kapalı cam şişelerde hidroklorik asit, sodyum hidroksit ve sülfürik asit, sulu çözeltileri ve saf e, su bulunmaktadır. Ancak şişelerde hangi sıvının bulunduğunu belirten bir etiket yoktur. Asitlerin mavi turnusol kağıdını kırmızıya, bazılarının ise kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirdiğini biliyoruz. Bu öğrenci şişelere doğru etiketleri yapıştırmak için deney yapıyor. Bu deneyde her şişeye ayrı ayrı bir kırmızı, bir mavi turnusol kağıdı daldırıp renk değişimlerine bakıyor. Asitler kızartıyordu, bazılar morartıyordu. Buna göre öğrencinin deneyde tabloya kaydettiği verilerin doğru etiketlemesi için aşağıdakilerden hangisi yeterlidir?
Şimdi arkadaşlar birinci çözeltide mavi turnusol kırmızıya, kırmızı da kırmızı olduysa e, ne olabilir? Hemen bana söylüyorsunuz ve yazıyorsunuz arkadaşlar. İkinci çözelti mavi turnusoldayken mavi, kırmızıdayken kırmızı olduysa ne olabilir? Üçüncü çözelti maviden kırmızıya, kırmızıdan kırmızıya dönüşüyor. Dördüncü çözelti maviden maviye, kırmızıdan maviye dönüşüyor arkadaşlar. Şıklara bakalım. Bunun için yeterli midir? Ee, yeterlidir çünkü asit ve baz nötr sıvılar belirlenmiştir. Yanlış. Yeterlidir çünkü bütün çözeltilerdeki turnusol kağıdındaki renk değişimi gözlenmiştir. Fakat bununla ilgili bir tür belirtmemiş arkadaşlar. Hani e, yeterli olabilmesi için mutlaka biz bunun türünü bilmeliyiz. Yeterli değildir çünkü asitlerin cinsi belirlenememiştir. Tam olarak bunu söylemeye çalışıyorum. Bu yüzden Ceyhan doğru cevap olacak. Denizli yeterli değildir çünkü baz ve su belirlenememiştir. Suyla bir ilişkimiz yok arkadaşlar. Bizim için önemli olan turnusol kağıdına olan değişimi ve türüdür. Diğer bir örnekle devam edelim. K, L ve M maddeleri verilmiş. Maddelerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeleri oluşturma sürecine kimyasal tepkime denir. Aşağıdaki moleküllerle ilgili bir model verilmiş. Buna göre K, L ve M maddeleri ile ilgili hangileri doğrudur demiş. K ve L birleşerek M maddesini oluşturuyor. Buna göre yorumlayalım arkadaşlar. M maddesinin kütlesi K ve L maddelerinin toplam kütlesinden fazladır. Bunu bilemeyiz. Sabit oranda girmiş olabilir arkadaşlar. B maddesinin fiziksel ve kimyasal özellikleri K ve L'ninkinden farklıdır. Farklı olduğu için zaten bunun adı bileşiktir aslında. Bir bileşik oluşturmuştur ve farklı özelliklerden meydana gelebilir. Maddelerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeler oluşturduğu dediği için aynı özellikleri olmayacak arkadaşlar. Tepkimeye girenler ve çıkanlar tarafındaki atomlar aynıdır. Çünkü biz buna eşitlik ülkesi, ilkesi diyorduk. Kütlenin korunumu yasası diyorduk. Girenler çıkanlara eşitti arkadaşlar. Buna göre üçüncü sorunun cevabı da iki ve üç olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar soru çözümüne. Diğer soruyla.
Kimyasal değişim maddenin yapısının değişerek yeni madde oluşmasıydı. Fiziksel değişim ise maddenin yalnız görünüşünde meydana gelen değişimlerdi. Yani dış görüntüsünde gelen değişimler. Buna göre aşağıda tablo verilmiş ve bu tabloya göre fiziksel ve kimyasal değişimlerin eşleştirilmesini istiyor. Kimyasal değişim olanlar koyu renkli, fiziksel değişim olanlar açık renkli olacak arkadaşlar. Buna göre şimdi öncelikle şu bilgileri vermek istiyorum. Yanma, bozulma, ekşime, çürüme, mayalanma gibi özelliklerin hepsi kimyasal değişimde. Yırtılma, kırılma, e, parçalanma, tabii bu hani sadece kağıdın parçalanması e, ya da işte kesilme gibi özelliklerin hepsi ise fiziksel değişimde. Buna göre kağıdın yakılması yanma olayları olduğu için kimyasal değişim olacak arkadaşlar. Kağıdın buruşturulması, yani sadece dış görüntüsü olduğu için fiziksel değişim, yırtılma yine fiziksel değişim. Patatesin kızarması burada bir tepkime olduğu için kimyasal değişim. Patatesten cips yapılması, orada da bir değişim söz konusu, bu nedenle kimyasal değişim. Patatesin dilimlenmesi sadece dış görüntüsünden meydana gelen değişim olduğu için fiziksel değişim olacak. Buna göre gümüşün tel yapılması, gümüşten e, kararma olayları, kararma olaylarının hepsi kimyasaldı arkadaşlar. Gümüşten yüzük yapılması yine neydi? E, fiziksel değişim olacak. Limonun yıkanması fiziksel değişim, kesilmesi fiziksel değişim, sadece dış görüntüsündeki değişimlerdir. Yalnız çürüme olayı kimyasal değişim olarak biliyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, ekşime, mayalanma, bozulma, çürüme, paslanma, kararma, bunların hepsi kimyasal değişime örnektir. Mumun erimesi hal değişimi olduğu için fiziksel değişim, yanması yapı değiştiği için kimyasal değişimdir arkadaşlar. Yeni soruyla devam edelim. P H değerleri verilen örnekler var arkadaşlar. Ee, buna göre yedi nötrdü biliyoruz. Ee, kırmızı lahana çözeltisinin rengi mor olup bu çözeltinin farklı P H derecelerine dönüşebileceği renkler verilmiştir.
Mor nötrse e, turuncuya doğru asit, sarıya doğru baz rengini almış arkadaşlar. Özdeş üç tane beher var ve kırmızı lahana çözeltisi konularak bu beherlere saf su, toz sabun ve limon ilave ediliyor. Bunların ilavelerinin sonucunda başlangıçta mor renkli olan kırmızı lahana daha sonra maddeler eklendiğinde hangi renklere dönüşeceğini aşağıdaki renklere göre belirleyiniz arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Şimdi saf su ekliyorsam değişmeyecektir. Yani nötr kalacaktır. O zaman mor rengini alacak. A seçeneği iptal oldu. Eğer toz sabun koyuyorsam ki sabun baziktir arkadaşlar. Beheri ne yapacak? Hafif yeşile döndürmesi gerekiyor. D seçeneği de gitti. O zaman ya B ya C seçeneği olacak. Limon suyu ise asit olduğu için kızartacaktır. Bu nedenle arkadaşlar Bursa doğru cevap olacak. C seçeneğinde mavi rengi aldığı için, yani baza dönüştürdüğü için kabul olmayacak. Çünkü limon bir asidik maddedir ve rengini ne yapar arkadaşlar? Asit türevlerindeki yukarıdaki çizelgeyi kullanarak yapabiliriz. O zaman doğru cevap Bursa oluyor. Diğer bir soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi yine bağımlı bağımsız değişken var ve kontrollü değişken var. Deney sırasında bizim değiştirdiğimiz değişkenlere bağımsız değişken, deney sırasında bağımsız değişkene bağlı olarak değişen kısma bağımlı değişken, deney sırasında kontrolümüzde kalan ve değişmeyen sabit kısma ise kontrollü değişken diyoruz. Buna göre fen bilimleri öğretmeni maddenin ısı ile etkileşimini su ve alkol kullanarak laboratuvarda bir deney olarak gözlemlemiştir. Gözlem sonuçlarına göre öğrenciler ve öğretmenler deneye ait değişkenleri aşağıdaki gibi belirlemiştir. Bağımsız değişken sıvılara verilen ısı, bağımlı değişken sıcaklık artışı, kontrollü değişken yani sabit değişken kaplar, ısıtıcılar, sıvıların cinsi, miktarı ve ilk sıcaklıkları, ısıtma süreleri. Buna göre cevap ne olabilir? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bağımsız değişken sıvılara verilen ısıysa, yani birinde bir tane ısı varken diğerinde iki tane olmalı. Ee, bu nedenle A seçeneği gitti, C seçeneği gitti. Bağımlı değişken sıcaklık artışı arkadaşlar. Kontrollü değişken ise kaplar. Bakalım sıcaklık artışı hangisinde mevcut?
E, otuz ikiden altmış dörde çıkmış B seçeneğinde, otuz, otuzdan altmış dörde çıkmış D seçeneğinde, fakat, e, bulunan alkol miktarları eşit olması gerektiği için, çünkü aynı koşullarda, özdeş koşullarda ölçmemiz gerekiyor bizim bu değişkenleri. Bu nedenle Denizli seçeneğim de gitti. Çünkü orada elli milim su var, yüz milim alkol var, iki farklı değişken var. Ölçmem çok zor olacaktır. Bu nedenle Bursa doğru cevap olacak arkadaşlar. Yeni sorumuza bakalım. Bilim insanları araştırmalarına bir problemi ortaya çıkararak başlarlar. Bununla ilgili gözlemler yapar, veri toplar, hipotez ve e, hipotezlerini test etmek için deneyler yaparlar. Bir öğrenci belirlediği problemi araştırmak ve deney düzenleğini kurarak beş dakika boyunca ısıtılmış sonuçları tabloda göstermiştir. Birinci beherde iki yüz milim su var, ikinci beherde dört yüz milim. Zaman ise sıfır dakika, bir, iki, üç, dört ve beşinci dakikalarda kaydedilmiş. Birinci beherin sıcaklığı yirmi beş iken yirmi beş kalmış. İkinci beherin sıcaklığı bir dakika sonra otuz beşten otuza düşmüş. İkinci beherin sıcaklığı kırk beşten otuz beşe düşmüş. Üçüncü beher elli beşten kırka, dördüncü altmış beşten kırk beşe, beşinci yetmiş beşten elliye. Hepsinde de sıcaklık düşmesi var. Buna göre öğrenci yapmış olduğu bu deneyle ilgili hangilerini test etmek istemiştir arkadaşlar? Eşit miktarda ısı alan farklı cins maddelerin son sıcaklıkları farklı olur. Bir kere benim elimde hiçbir son sıcaklık farklı olan madde yok ve eşit ölçüde alınmamışlar. Kütleleri aynı olan aynı cins maddelerin eşit sürede aldıkları ısılar birbirinden farklıdır. Kütleleri de aynı değil arkadaşlar. Bu nedenle bu şık da gidiyor. C seçeneği kütleleri farklı olan evet, yalnız aynı cins olan evet, eşit ısı verildiğinde son sıcaklıkları farklı olur. Evet, benim ulaşmak istediğim hipotezim bu olmalı. D seçeneğine de bakalım. Kütleleri farklı olan farklı cins maddeler. Şimdi maddelerim farklı değil ki. Zaten ben tek bir maddeyle, e, deney yapıyorum. Sadece ısıtıcıda geçtiği süreyi kaydediyorum arkadaşlar. Bu nedenle doğru cevabım, e, Ceyhan seçeneği olacak.
Güzel bir soruyla daha devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. İlk sıcaklıkları on santigrat derece olan saf maddeden yapılmış eşit kütleli K, L ve M bilyeleri özdeş ısıtıcılarda sıcaklıkları seksen derece olana kadar ısıtılıyor. Eşit sıcaklıkta bu üç bilye aynı anda özdeş buz kalıplarının üzerine bırakılıyor. Bir süre sonra bilyelerin ve buz kalıplarının durumu aşağıdaki gibi gözleniyor arkadaşlar. Buna göre gerçekleşen olaylarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. M'nin buza verdiği ısı K'nın verdiğinden büyüktür. iki. K, L ve M bilyeleri farklı saf maddelerdir. üç. Buz kalıplarının üzerine bırakılmadan önce en fazla ısı K bilyesine verilmiştir. Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken şöyle bir durum var. Bir kere M'nin buza verdiği ısı K'dan büyük olacak ki bakın toplandığı ısı miktarı ortada. Topum ortada. İkinci şıkta K, L ve M bilyeleri farklı saf maddelerdir. Şimdi arkadaşlar maddelerimin saf olması zaten farklı erime ve kaynama noktalarında. Burada hani erime noktasını gözlüyoruz. Erime noktalarında olduğunu belirle, belirtiyor zaten bize. Çünkü maddelerin farklı olduğu için farklı saf maddelerin kendilerine özgü erime noktaları vardır. Bu nedenle ikincisi de doğru. üç. Buz kalıplarının üzerine bırakılmadan önce en fazla ısı K bilyesine verilmiştir. Şimdi K bilyesine verilseydi o zaman e, daha fazla içeriye çökme gerçekleşecekti. Fakat yukarıda kalmış. Bu nedenle bir ve iki seçeneği doğru olacak. Yani doğru cevabım C. Bu arada arkadaşlar faranjitim var. Boğazım çok ağrıyor. Bu nedenle e, ses yüksek sesle e, konuşamıyorum. Umarım beni anlıyorsunuzdur. E, kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yeni bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Yine beceri temelli sorularımızdan bir tanesi. Soruda öz ısı sorusu vermiş aslında. Saf bir maddenin bir gram sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için gerekli olan enerjiye öz ısı diyorduk. Ve bu kaynama sıcaklığı gibi ayırt edici bir özellikti. Her madde için farklıydı arkadaşlar. Örnekte civa vermiş, su vermiş ve etanol vermiş. Öz ısıları var, kaynama sıcaklıkları var ve verilmesi gereken enerjiler mevcut. E, yukarıdaki özdeş kaplar için aynı sıcaklık ve hacimde saf K ve L M sıvıları bulunmaktadır. Bu kaplar özdeş ısıtıcılarla aynı anda ısıtılmaya başladıktan sonra Ne yapılmış arkadaşlar? Bir süre sonra K'daki sıvının kaynamaya başlandığı gözlenmiş. Demek ki K'daki sıvı önce kaynamış. Demek ki kaynama noktası düşük. Etanol olabilir mesela. K sıvısı kaynadığında diğerleri kaynamadığından L ve M sıvıları aynı, K sıvısı farklıdır. Şimdi kesinlik sorularında biz buna kesin yargıyla bakamayız arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. İkinci öncül, daha kısa sürede kaynadığından K sıvısının öz ısısı L ve M sıvılarından daha düşüktür. Bir kere daha e, kısa sürede kaynadığı için arkadaşlar bu yetmiş sekiz derecelerde e, etanolün mesela öz ısısı iki kırk altı. L ve M'den daha düşük değil, daha yüksektir. Bu nedenle yanlış olacak arkadaşlar. Çünkü biz biliyorduk ki kaynama sıcaklığı düşük olanın öz ısısı büyüktür. Öz ısısı büyük olanın ise kaynama sıcaklığı düşüktür arkadaşlar. K sıvısı kaynadığında L sıvısı kaynamadığından K ve L sıvıları farklıdır. Kesinlik sorduğu için kesinlikle üçüncü şık doğrudur arkadaşlar. Bu nedenle yalnız üç, yani kesinlik dediği için Bursa doğru cevabımız olacak arkadaşlar.